Merhabalar sevgili arkadaşlar. Basit makineler ünitemizin 5. testiyle devam ediyoruz. Bakalım birinci soru bize neler söylüyor. Birinci soruda ne var? El arabası var, yükün ortada olduğu bir basit makine. Ne var? Destek ortada, pensede. Ne var? Bir zımba var, yük ortada. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlara baktığımız zaman nasıl bir inceleme yapacağız? Basit makinelerle ilgili afiş hazırlıyor. Yukarıda 3 tane kaldıraç tipi vermiş. Hasan bu afişe uygun bir başlık atmak istiyor. Arkadaşlar bizim elimizde ne var? Yükün ortada olduğu, desteğin ortada olduğu kaldıraç var. Bir de elimizde neyimiz var? Bir zımbamız var. Yani 3 çeşit kaldıracımız var. O zaman hepsinde destek ortada değil. Hepsinde kuvvet ortada değil. Hepsinde yük ortada değil. Dolayısıyla bu 3 tane basit makinenin ortak özelliği kaldıraç olmaları. O halde cevabımız birinci soru için A şıkkı olacak. Geleceğiz ikinci soruya. Eş merkezli ve yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindirden meydana gelen basit makine düzeneklerine biz ne diyoruz? Çıkrık adını veriyoruz. Zamanında kuyu sistemleri bu çıkrık sistemleriyle oluşturulmuştur. Kuyudan su çıkartma sisteminde kullanılan çıkrık bir silindir ve eş merkezli olan o silindirin yarıçapından daha geniş bir daireyle çıkrık kolu oluşturularak kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makine. O zaman Fatma sunum yaparken çıkrıkla ilgili hangi söylediği yanlış olacak? Fatma demiş ki A kolu, yani kuvvetin kolu arttıkça daha az kuvvet harcanır. Doğrudur. Kuvvet kolu arttıkça kuvvet yoldan kayıp olur. Kuvvettense kazanç olur. A şıkkımız doğru. B şıkkına baktığımızda kovanın bağlandığı ipin uzunluğu ne kadar fazla olursa sistemdeki kuvvet kazancı o kadar fazla olur demiş. Bu şıkkımız yanlıştır çünkü kovanın bağlı olduğu ip yük koludur. Yük kolu azaldıkça kuvvetten kazanç artar. Ancak burada yük kolunun arttığını söylemiş. O zaman B şıkkımız yanlış. Çıkrıkta her zaman kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Çıkrık, eğik düzlem. Bu sistemlerin hepsinde her zaman kuvvetten kazanç vardır. Kapı kolu, gaz vanası, kalemtıraş gibi sistemler günümüzde kullanmış olduğumuz çıkrık sistemleridir. Fatma yine buna doğru diyerek B şıkkını elemiş oldu. İkinci sorumuzun cevabı B şıkkı oldu. Gidelim üçüncü soruya. Üçüncü soru bize diyor ki hareketli ve sabit makaranın bir arada kullanılmasıyla oluşan sisteme palanga adı verilir. Palangalarla ilgili palangalar çok ağır yüklerin daha az bir kuvvet ile Hareket ettirilmesini sağlamak amacıyla kullanılır. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bizim yapmamız gereken bir nokta var. O noktada şu. Bir palanga sisteminde eğer sabit makara varsa, hareketli makara varsa bunun palanga olmasına yeterli. Ancak sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktur. Ancak hareketli makarada kuvvetten kazanç vardır. O zaman bir palanga sistemi için kuvvetli sistemler diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Neden? Çünkü hem hareketli hem de sabit bir makaradan oluşuyor. O zaman bizim elimizdeki hareketli makara sayısı arttıkça ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Kuvvetten kazanç artar diyeceğiz. Bakalım özdeş makara ve yükler farklı F kuvveti ile dengelenmiştir. Şimdi bakın arkadaşlar, makara ve yükler farklı bir F kuvvetiyle dengeleniyor. Neden olabilir? Bunu hep beraber inceleyelim. Şekil 1 ve şekil 2 incelediğimizde bu örneği yapan hangisini söylerse farklı kuvvet değerlerinin neden olduğunu kavratmış olur. Şimdi bir palangada ne var dedik? Hareketli makara var, bir de sabit makara var dedik. Baktığımız zaman bu iki palanga arasındaki fark nedir sevgili arkadaşlar? İpin dizilme şeklidir değil mi? Gelin hep beraber inceleyelim. Birinde ip yukarı çekiliyor, diğerinde ip aşağıya çekiliyor. O zaman baktığımız zaman A şıkkı bize diyor ki kullanılan hareketli makara sayısının farklı olması. Hayır, ikisinde de birer tane hareketli makara var. Şekil 1'deki kuvvet kazancı, şekil 2'de kuvvet kaybı yaşanması diyor. Yanlış, her ikisinde de kuvvetten kazanç var ancak birinde farklı. Neden? Çünkü birinde ipi yukarı çekiyor, diğerinde aşağı çekiyor. Kuvvetin uygulandığı ipin çekilme yönü. Evet, iki palanga arasındaki fark ipin çekilme yönüydü zaten. O halde cevabımız C şıkkı oldu üçüncü sorumuzun. Gidelim hep beraber dördüncü soruya doğru. Dördüncü soru bize diyor ki iki ya da daha fazla basit makinenin birleşmesiyle oluşan sisteme ne denir? Birleşik makine denir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir el arabası görüyoruz. Burada ne var? Kollar kaldıraç. Tekerlek sistemi bir yine basit makinedir. Eğik düzlem sistemi yine bir yükün kuvvet kazancı sağlayarak yukarı eğimli sistemlere daha kolay çıkartılmasını sağlayan bir basit makinedir. Dördüncü soruyu incelediğimiz zaman bize diyor ki bir birleşik makine olan el arabası ve bisiklet sistemi verilmiştir. Bisiklette ne var sevgili arkadaşlar? Kasnak sistemi var. Tekerlekler kasnak sistemi. Şu gördüğümüz yapı nedir? Eğik düzlem sistemi.
Şu gördüğümüz kol yapısı nedir? Kaldıraç sistemi. O zaman biz bisiklet içinde bir ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Birleşik makinedir diyeceğiz. Buna göre aşağıda verilen basit makine çeşitlerinden hangisi bisiklette bulunan basit makine el arabasında bulunan basit makineden farklı olarak bulunur? Şimdi baktığımız zaman biz pedal çeviriyoruz değil mi? Pedal çevirerek ne yapıyoruz? Buradaki pedalı çevirerek tekerlekteki kasnak dişli sistemi hareket ettiriyoruz. Çevirdiğin her şey, hiçbir zaman unutmayın bunu. Çevirerek insan vücuduyla yaptığınız her şey bir çıkrıktır. Çevirme sistemi varsa kalem tıraş gibi, kuyu gibi, tek pedal gibi bunların hepsi bir çıkrık örneğidir. Ancak el arabasında çıkrık sistemi yoktur ama bisiklette vardır. O zaman dördüncü sorumuzun cevabı çıkrık, yani C şıkkı olmalıdır. Gidelim hep beraber beşinci soruya doğru. Beşinci soruda bir piramit görüyoruz. Eski Mısır firavunları ve eşleri için yapılan piramitleri birçoğumuz duyduk. Milattan önce 2500'lü yıllarda inşa edilmeye başlayan eşsiz mühendislik harikası piramitlerin nasıl yapıldığını düşündünüz mü? Bakın arkadaşlar, piramit sistemi çok uzun, devasa bir sistem. En alttan başlanan bu sistemin yukarıya doğru yapılan inşası nasıl sağlanmıştır? Burada bir eğim görüyoruz değil mi arkadaşlar? Eğiklik gördüğümüz, eğim gördüğümüz her sistemde eğik düzlem kullanılmıştır diyeceğiz. O halde 5. sorunun cevabı ne olacak? D şıkkı olacak. Gidelim 6. soruya. Sabit makara ortasından sabit bir noktaya bağlanarak konum değiştirmeden bir eksen etrafında dönen makinedir. Ancak hareketli makara nedir arkadaşlar? İpin bir ucu sabit, diğeri de yere bağlıyken bir ucunda kuvvet uygulanan sistemdir. Yukarıda makara ağırlıkları ve sürtünmenin önemsiz olduğu aynı yük ile dengelenen sistemler dengededir. İpin çekilme miktarına bağlı yükselme miktarı da şekilde verilmiştir. Birer metre yükselme görüyorum. O zaman hangisini destekler nitelikte bir yorumdur diyor. Sabit makara kuvvetin yönünü değiştirirken hareketli makara kuvvetin yönünü değiştirmez diyor. Doğru mudur sevgili arkadaşlar? Doğru bir sistem değildir. Hareketli makarada kuvvetin yönünü değiştirebilir. Hareketli makarada yoldan kayıp 2 kat fazladır ancak sabit makarada yoldan kayıp yoktur diyor. Sabit makarada yoldan kayıp yoktur ancak kazanç da yoktur demesi lazımdı. B şıkkı da yanlış. İki makarada da işten ve enerjiden kazanç yoktur. Kesinlikle doğrudur. Hiçbir makara, hiçbir basit makine sisteminde kazanç Enerjiden ve işten gerçekleşmez. Kazanç yalnızca kuvvet veya yoldan gerçekleşir. D şıkkında diyor ki iki makarada kuvvetten kazanç ipin çekilme miktarı kadardır. Yanlış, çünkü sabit makaralarda kuvvetten kazanç ya da kayıp olmaz. Yalnızca iş kolaylığı sağlar. O halde geldik 7. soruya bakıyoruz. 7. soru bize diyor ki yükleri belli bir yüksekliğe çıkarmanın zor olduğu durumlarda rampa düzenekleri yardımıyla daha az kuvvet uygulanarak bir cisim bulunduğu yerden diğer cisme gidebilir. Rampa diyorsa, eğim diyorsa, yokuş diyorsa eğik düzlem diyeceğiz. Eğik düzlemde şu L düzeneği, bakın şu uzunluk arttıkça uygulanan kuvvet azalır. Hasan'ın çubuğu daha kısa. O zaman Hasan'ın uyguladığı kuvvet Hakan'ın uygulamış olduğu kuvvetten büyüktür. Hasan daha fazla kuvvet kazancıyla yükü çıkarır diyor. Yanlıştır. Hasan kuvvetten kazanç yapmaz. Yoldan kazanç, bakın Hasan daha az yol çıkartıyor. Hakan yoldan kayıp edip kuvvetten kazanç sağlarken Hasan yoldan kazanç sağlayıp kuvvetten kaybeder. Hakan yoldan kayıp sağlar ama kuvvetten kazancı vardır diyor. Evet, daha çok yol çıkar ama daha az kuvvet harcar. Hasan'la Hakan aynı işi yaptıkları için iş kazançları olmamıştır. Doğrudur değil mi arkadaşlar? Hasan ve Hakan'ın yaptığı iş bu yüksekliğe aynı topu çıkarmak. Yaptıkları iş aynı ise bunların işten kazancı ikisinin de olmamıştır. Sadece kuvvetten veya yoldan kazanç sağladılar. O halde 7. sorumuzun cevabı C şıkkı oldu. Geçtik 8. soruya. Basit makineler iş yapma kolaylığı sağlayan, işin yapılma hızını artıran araçlardır. Görselde verilmiş olan basit makinelerle ilgili öğrencinin yapmış olduğu yorumlar bize verilmiş. İsa demiş ki 1 ve 4 numaralı basit makinelerden kesinlikle yoldan kayıp vardır. Bir bakalım 1 ve 4 numaralı basit makinelere. 1'de ne var? Destek ortada, kuvvet burada. 4'te ne var? Destek ortada, kuvvet burada. Şöyle F yazalım kuvvet yerine. Doğru mu söylüyor? Yanlış söylüyor. Kuvvetten kazanç yoktur. Yoldan kazanç vardır. Bu yanlış. İsa'nın söylediği yanlış. A şıkkını eledik. Musa diyor ki 2 ve 3 numara destek noktası uçtadır. 2 ve 3 numaraya bakalım, destek noktası burası. 2'ye bakalım, destek noktası burası. Musa doğru söylemiş. Musa olan şıkları eledim. 8. soruyu B olarak buldum ancak Yuşa'nın söylediğine de bakarak soruyu doğru çözüp çözmediğimi anlayabilirim.
3 numarada kuvvetten kayıp aynı oranda işten kazanç vardır. İşten hiçbir basit makinede kazanç olamaz. Yuşa kesinlikle yanlış bir yorum yapmıştır. B şıkkı oldu bizim 8. sorumuz. Geldik 9. soruya. 9. soruda gazoz açacağı var, ceviz kıracağı var, pense var, el arabası var, maşa var, çivi söken çekiç var, tahterevalli var, makas var, cımbız var, kerpeten var. Şimdi bunlara baktığımız zaman K destek noktası uçta olup kuvvet kazancı olan basit makineler kaç tanedir diyor. Destek noktası uçta olacak. Burada uçta, burada uçta, çekiç uçta, tahterevalli ortada, makas ortada, el arabası uçta, ceviz kıracağı nedir arkadaşlar? Uçta, gazoz açacağı uçta. O zaman kuvvet kazancı olanları soruyor bana. Şimdi bakalım kuvvet kazancı olan ne diyor? Doğru cevap hangisidir diyor. Baktığım zaman kuvvet kazancı olan kaç tane var inceleyelim. Destek noktası uçta olanları buldum. Kuvvetten kazanç olanlara bakacağım. Şimdi kuvvetten kazanç olabilmesi için yoldan kayıp olması lazım. Yoldan kayıp olması için F kuvvetini uyguladığımız uzunluğun büyük olması lazım P'den. Şimdi F burada uzun. O zaman bu oldu. Kuvvet kolu daha uzun yük kolundan. Buraya bakıyorum. Burada oldu. Kuvvet kolu daha uzun. Burada olmaz. Burada oldu. O zaman 3 tane kuvvetten kazanç olan noktam var. K3 olarak işaretimi alıyorum. L'yi okuyorum. Destek noktası ortada olanlar. Bakıyorum. Kerpeten destek ortada. Tahterevalli destek ortada. Makas destek ortada. O zaman kaç tane oldu sevgili arkadaşlar? Bir de ne var elimizde? Burada pense var, destek ortada. Kıracak var, destek ortada. O halde L5 oldu. Otomatik cevabı bulduk. Destek noktası uçta olup kuvvetten kayıp olanı soruyor. 5 tanenin 3 tanesinde kazanç varsa 2 tanesinde de kayıp vardır. O halde 9. sorunun cevabını D şıkkı olarak bulduk. Geçiyoruz hep birlikte 10. soruya doğru. 10. soru bize diyor ki destek noktasının kuvvetin uygulandığı nokta ile yükün arasında olduğu kaldıraçlardır diyor. Bakın destek noktası ortada, kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu diyeceğiz. O zaman Bu kaldıraçlarda kazanç ya da kayıp yaşanması kuvvet kolu ve yük kolu arasındaki ilişkiye bağlıdır. Bu ilişkiyi nasıl nitelendirebiliriz sevgili arkadaşlar? Şöyle nitelendirebiliriz. Bizim elimizde şöyle basit bir kaldıraç sistemi çizelim. Şuraya yükümüzü koyalım, P yükünü. Şuradan biz ne yapalım? F kuvvetiyle bunu dengeye getirmeye çalışalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kuvvet kolu ya da bizim uygulamış olduğumuz, şuraya A diyelim. Kuvvet çarpı kuvvet kolu yani A. Yük çarpı yük koluna eşit olmak zorunda. Şuraya da B diyelim. Sevgili arkadaşlar, B eşit A ise kuvvetten kazanç ya da kayıp olmaz. Eğer kuvvet kolu yük kolundan büyük ise kuvvetten kazanç olur, ancak burada kayıp diyor. Yani A büyük B ise kazanç. Eğer ki B büyük A ise kuvvetten kayıp yaşanır. O zaman üçüncü öncülüm de doğru oldu. Cevabım ne oldu sevgili arkadaşlar? Bu soru için B şıkkı oldu. Bu testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimiz 6. testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.